Geçtiğimiz sezonun reyting rekorları kıran dizisi Yalı Çapkını'nda sular durulmuyor. Geçtiğimiz cuma günü ekranların başarılı dizisi Yalı Çapkını otuz dokuzuncu bölümüyle ekranlara gelmişti. Seyran'ın Ferit'e fizyoterapistlerle ilgili söylediği sözler eleştiri oklarının hedefi oldu. Ferit'in gittiği kadın fizyoterapisti kıskanması sonucu Seyran'ın fizyoterapist karakter hakkında Allah'ın masajcısı şeklinde hitap etmesi sağlık çalışanları tarafından büyük tepki topladı. Çoğu fizyoterapist sosyal medyada bu duruma tepki göstererek özür dilenmesini beklediğini belirtti. Sosyal medya bu sözle çalkalanırken çoğu kullanıcı, senaristler hem fizyoterapistlerden hem izleyiciden özür dilemeli yorumlarını yaptı. Önümüzdeki günlerde bu olayın Yalı Çapkını'nın reytinglerini nasıl etkileyeceği merak konusu oldu. Acaba Yalı Çapkını yayından kaldırılacak mı?